Merhaba sevgili dostlar. 17 Aralık 2022 Hopa'nın Artvin Macahali bölgesinde Maral köyündeyiz. Maral köyünde eski muhtar Metin Bayram'ın misafiri olduk. Metin Bey burada iki dönem muhtarlık yapmış. Sonra da Macahali Maral Otel, 17 odalı bir otel yapmış. Şu anda Guzine başındayız. İşte dışarıyı da bir görün. Orman. Şimdi kendisiyle Macahali Maral Otel ve Macahali bölgesinin hikayesinin dinleyeceğiz. Bu bölgede neler olmuş, nasıl bu bölge Gürcistan'dan ayrılmış? Çünkü burası Gürcistan sınırının 2000 metre yükseklikteki en son noktasındayız. Evet Metin Bey. Büyüklerinden ne dinledin? Macahali Maral Macahali bölgesinin hikayesini teyzesinin oğlu öbür Metin Yıldız kardeşimizle birlikte dinleyelim.
Evet. Macaheli'nin anıları çok çok fazla. Çok ağır şartlarda hayat mücadelesi vermiştir dedelerimiz. Aslında 18 köydü başlangıçta. 6'sı Türkiye tarafında kalmış. 12'si Gürcistan tarafında kalmış. Tabii bunun hikayesi de çok çok fazla. O Cumhuriyet ilanının o zamanlarında işte referandum olmuştur. Referanduma istinaden 6 köy Türkiye'de kalmış. 12'si Gürcistan, yani Rusya'yı, o zamanın Rusya'sını seçmişler. Yani kısaca şöyle söyleyelim. Bir tane kardeş Türkiye'yi tercih etmiş, bir tanesi Rusya'yı. Bu şekilde bölünmüşler. 1936 yılına kadar Pasavan geçiş dediğimiz geçişler devam ediyor. İnsanlarımız geziyor. Onlar bu tarafa geliyordu. Bizimkileri aşağı iniyordu o şekilde. Yani ticaret yapılıyordu o zaman da. O zamanın şartlarında tabii ki. Ama 36'da sınırlar tamamen kapanıyor.
36'dan sonra geliş gidiş bitmiş.
Tamamen bitti.
Evet.
Geliş geçişler bitti.
Bir kardeş öbür tarafta kalmış, bir kardeş bu tarafta kalanlar.
Bu tarafta kaldı işte. Burası zor bir coğrafya. Daha sonra işte 36'dan sonra yine dedelerimiz Altıköy'de toplantı yapıp işte Borçka'nın yerini bulmaya çalışmışlar. İşte Borçka diye bir ilçe varmış denmiş o zaman.
Evet.
Bir oraya bakalım. Hatta o referandumdan önce karar verme aşamasında da gidilmiş oraya, Borçka'ya gönderilmiş. İzci bir grup diyelim. İşte Türkiye'yi mi seçelim, Rusya'yı mı seçelim diye. Büyük dedelerimiz demişler ki biz Müslümanız, İslam'ı yaşayalım diye Türkiye'yi seçmişler. İyi ki seçmişler.
Evet.
Evet, dedelerinden dinlediğin başka böyle anı, kayda girmesi gerektiğin, tarihe not düşmemiz gereken bir anı var mı?
Aslında çok şey var. Yani o kadar şey var ki anlatılacak. Bitmez yani. Bunu saatler, günler alır. Mesela dedemizden, büyüklerimizden, babamızdan, amcamızdan dinlediği ticaret yaparken sırtıyla 30 okka, 50 kilo, yani yuvarlak söylüyorum, 50 kilo sırtından alarak dağdan dağa ta şeye kadar, Batum'a kadar, Keda'ya kadar sırtıyla ceviz ve bal götürdüklerini biliyorum. Anlatılanları söylüyorum. Yani çok zor şartlar altında yaşamışlar buradakiler.
Ama bölgeyi terk etmemişler.
Bölgeyi terk etmemişler. Herkes vatanına, bayrağına sahip çıkmıştır.
Peki şu anda Macahali bölgesi dediğimiz bu bölgede hangi köyler var? Ve şu andaki mesela yıllar önceki öğrenci sayısı neyken bugünkü öğrenci sayısı nedir? İnsanlar göç mü etmiş yoksa burada mı yaşıyorlar, ne yapıyorlar?
Yani özellikle 1990 yılından sonra Macahel bölgesi çok göç vermiştir. Hemen hemen boşalmıştır tabiri caizse. Burası 6 köyden oluşuyor.